Çocuklar, hepinize merhaba. Bugün birlikte I harfini öğreniyor olacağız. Karşınızda büyük I ve küçük I harfi bulunmakta. Siz de dilerseniz okları takip ederek harfin üzerinden geçebilir ve tamamlayabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi kelimeler ve görsellerle ilgili olan çalışmamıza geçmek istiyorum. Bakalım ilk görselimizde ne varmış? Fırça, fırça. Fırça kelimesinde I harfi ortada bulunmaktadır. Fırça. Tırmık, tırmık. Tırmık kelimesinde bakın kırmızıyla renklendirilmiş iki tane I harfi bulunmaktadır. Tırmık. Evet, yeni görselimiz geldi. Bıçak, bıçak. Bıçak kelimesinde I harfi ortada yer almaktadır. Bıçak. Kayık, kayık. Kayık kelimesinde I harfi ortada yer almaktadır çocuklar. Kayık. Evet çocuklar, şimdi karşınızda çok güzel bir ırmak resmi var. Irmak. Irmak kelimesinde I harfi başta yer almaktadır. Irmak. Evet çocuklar, şimdi çok sağlıklı bir sebze ile karşınızdayım. Ispanak. Ispanak. Ispanak kelimesinde I harfi başta bulunmaktadır. Ispanak. Evet çocuklar, şimdi karşınızda çok sevimli bir tırtıl var. Tırtıl. Tırtıl kelimesinde iki tane ı sesi bulunmaktadır ve ikisi de ortada yer almakta. Tırtıl. Şırınga. Şırınga. Şırınga kelimesinde ı sesleri ortada yer almaktadır. Bakın kırmızıyla renklendirilmiş iki tane ı sesi var şırınga kelimesinde. Şırınga. Sıradaki görselimizde bir fırın var. Fırın. Fırın kelimesinde iki tane ı harfi vardır ve ortada yer almaktadır. Tırnak. Tırnak. Tırnak kelimesinde ı harfi ortada yer almaktadır. Tırnak. Çorba içerken ne kullanırız çocuklar? Evet, kaşık. Kaşık. Kaşık kelimesinde ı harfi ortada yer almaktadır. Kaşık.
Karda kullandığımız bu aleti hepimiz çok severiz değil mi çocuklar? Evet, bu bir kızak. Kızak. Kızak kelimesinde I harfi ortada yer almaktadır. Kızak. Sıradaki görselimizde bir duygu ifadesi var. Sizce ne hissediyor olabilir? Evet, kızgın. Kızgın. Kızgın kelimesinde iki tane I harfi bulunmakta ve ikisi de kelimenin ortasında yer almaktadır. Hadi bakalım çocuklar, hepiniz kızgın yüz ifadesini yapın bakalım. Aferin size. Işık, ışık. Işık kelimesinde I harfleri başta ve ortada yer almaktadır. Işık. Evet çocuklar, yeni çalışmamızda ise I sesiyle başlayan görseli bulup işaretleyeceğiz. Öncelikle ne yapıyoruz? Görsellerimizi inceliyoruz. Peki görsellerimizde neler var? Bir kelebek, ıstakoz ve fil. Kelebek, kelebek. Kelebek kelimesi ı sesiyle mi başlıyor çocuklar? Hayır, kelebek kelimesi ı sesiyle başlamıyor. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyorum. Sıradaki görselimiz ıstakoz. Istakoz. Istakoz kelimesi ı sesiyle mi başlıyor çocuklar? Evet, ıstakoz kelimesi ı sesiyle başlamaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Üçüncü görselimizde ise bir fil var. Fil. Fil kelimesini söylerken hiç ı sesi duyuyor musunuz çocuklar? Fil kelimesi ı sesiyle mi başlıyor? Hayır. Fil kelimesi ı sesiyle başlamadığı için herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Şimdiki çalışmamızda ise içinde ı sesi olan görseli bularak işaretleyeceğiz. Bakalım görsellerimizde hangi sebzeler var? Marul, pırasa ve biber. Marul. Marul kelimesinin içinde hiç ı sesi duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, marul kelimesinin içinde ı sesi yoktur. Pırasa. Pırasa kelimesini söylerken hiç ı sesi duyuyor musunuz çocuklar? Pırasa.
Evet, pırasa kelimesinin içinde I sesi vardır. O zaman ne yapıyoruz? Görselin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı yerleştiriyoruz. Son görselimizi de inceleyelim çocuklar. Biber. Biber kelimesini söylerken hiç I sesi duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, biber kelimesinin içinde I harfi yoktur. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Evet çocuklar, bu çalışmamızda ise I sesiyle biten görseli bularak işaretleyeceğiz. Öncelikle görsellerimizi inceleyelim. Çorap, halı ve koltuk. Çorap. Çorap kelimesi I sesiyle mi bitiyor çocuklar? Hayır, çorap kelimesi I sesiyle bitmiyor. O yüzden herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Halı. Halı kelimesi I sesiyle mi bitiyor çocuklar? Evet, halı kelimesi I sesiyle bitiyor. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı yerleştiriyoruz. Evet çocuklar, üçüncü görselimizde ise bir koltuk var. Koltuk. Koltuk kelimesi I sesiyle mi bitiyor çocuklar? Hayır, koltuk kelimesi I sesiyle bitmiyor. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Son çalışmamızda sayfamızda büyük I harfini görüyorsunuz. Öncelikle görselleri inceleyeceğiz. Görselleri oluşturan kelimelerin içinde I harfi varsa tik ile, eğer yoksa çarpı ile işaretleme yaparak etkinliğimizi sonlandıracağız. İlk görselimiz ayakkabı. Ayakkabı. Ayakkabı kelimesinde I harfini duyuyor musunuz çocuklar? Evet, ayakkabı kelimesinde I harfi sonda yer almaktadır. Ayakkabı, ayakkabı. O zaman ne yapıyoruz? Tik işareti koyarak işaretlememizi yapıyoruz. İkinci görselimize geçmek istiyorum. Görselimizde ne var çocuklar? Köpek, köpek. Köpek kelimesini söylerken hiç I harfini duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, köpek kelimesinin içinde I harfi yoktur. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerine kocaman bir çarpı koyarak işaretliyoruz. Evet çocuklar, sıradaki görselimizde bir yastık var. Yastık. Yastık kelimesini söylerken I harfini duyuyor musunuz çocuklar? Evet, yastık kelimesinin ortasında I harfi bulunmaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Tik işareti koyarak çalışmamıza devam ediyoruz. Dördüncü görselimizde ise bir arı var. Arı. Arı kelimesini söylerken I harfini duyuyor musunuz çocuklar?
Evet, arı kelimesinin sonunda I harfi vardır. Arı. Evet, tik işareti koyarak işaretlememizi yapıyoruz. Son görselimizde ise bir balık var. Balık. Balık kelimesini söylerken I harfini duyuyor musunuz çocuklar? Balık. Evet, balık kelimesinin ortasında I harfi bulunmaktadır. O zaman tik işaretimizi koyalım ve çalışmamızı tamamlayalım. Evet çocuklar, bugün birlikte I harfini öğrendik. Kelimelerin içinde I harfini bulduk. Başında, ortasında ve sonunda I harfini bularak etkinliğimizi tamamladık. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir çalışmada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.